Selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir önceki gün söz verdiğim gibi Hardcore Pet ödüllü etkinliklere resmen başlıyoruz. 270 T gücünde ağırlıklı olarak böyle Royalty Enchantlı petler vereceğim arkadaşlar size. En az 10 tanesi sizlerin olacak. Video sırasında hepsini gösteremeyebilirim. Zaten artık bu petleri kullanmıyordum. Açıkçası hani trade'ler içinde kullanmak yerine bunları sizlere vermek istedim. Hardcore ülkeleri bugün bitireceğiz. Ondan sonra da bu petleri de önümüzdeki günlerde farklı bir etkinlik yaparak sizlere vereceğim. Aslında hepinizin bildiği ve daha önce illaki oynamış olduğu saklambaç oyununu oynayacağız bugün. Eğer böyle çok büyük yanılmıyorsam zaten büyük ihtimalle hani bir süredir bu oyunu oynayan arkadaşlarımız saklambaçı burada da oynamıştır diye tahmin ediyorum. Gerçek hayatta oynamayan yoktur herhalde. Kimler oynadı onu da bir yazsın bakalım yorumlara. Ayrıca bu tarz etkinlikler daha fazla gelsin mi? Aklımda daha değişik şeyler de var. Yavaş yavaş onları yapmaya da başlayacağım ama bugün mantığı çok basit olan saklambaç yapacağız. Peki şimdi sunucu bomboş. Gelmek isteyen, etkinliğe katılmak isteyen arkadaşlar nasıl gelecek? Aslında bunu zaten önceki dosyalara yazmıştım. Bundan sonraki her etkinlik için de yine mutlaka ilgili videoların altına sabitlenmiş yoruma tarihi ve saati mutlaka yazmış olacağım. Ayrıca tabii bir de videolar hakkında yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi peki nerede saklanacağım? Yani gireceğim her sunucuda farklı bölgelere saklanacağım. Zaten hani oyunun normal modunda olduğumuz için beni bulmakta çok zorlanmayacaksınız. Zaten hardcore petleri dağıtıyorum. Bunu düşünerek de en azından hardcore modu açmış olan arkadaşlarımız normal dünyada her tarafı açmış olacak diye düşünüyorum. Peki nerelere saklanacağım? Onu şu an ben de bilmiyorum. Aslında birkaç tane güzel böyle favori saklanma yerim var. Farklı dünyalarda, farklı bölgelerde gerçekten çok kazık yerler biliyorum. Mesela şöyle bir glitch'e gidelim. Bu tarz etkinliklerde yani aklınızda olsun, hem böylece görmüş olun. Mutlaka bu bölgelere uğrarım arkadaşlar. Giant Alien Chest'in olduğu yerde aslında çok rahat bir şekilde tırmanabildiğimiz bir duvar var. Hatta şöyle tırmanıyorum abi yukarı doğru. Mesela buraya çok sık bir şekilde saklanırım. Petleri de çıkartacağım. Şöyle no pets yapalım. Petleri de çıkardığım zaman gerçekten beni burada bulmak birazcık zor oluyor. Yani bilen arkadaşlarımız tabii direkt tık diye geliyor ama böylece ilk kez gören arkadaşlarımız da buraları da bilmiş olsun. Hatta bak buradan bir yere daha gidiliyor. Onu şimdi göstermeyeceğim. Çünkü eğer bir daha saklanmış etkinliği yaparsak tek dünyasında oraya saklanırım büyük ihtimalle. Burada gerçekten bir sürü yer var bu arada. Yani Steampunk'ta da gerçekten çok gizli olan yerler var. Hatta bu video sırasında oraya bir kere belki saklanabilirim. Dünyalar çok büyük olduğu için yani bir sürü bölge var. İlk başta bir şey söylemeyeceğim ama illa ki tabii ki bir noktada devreye girip ipucu vereceğim. Chatten yazacağım hani şuradayım falan diye. Soğuk sıcak falan yaparım. O şekilde arkadaşlar gelip beni bulurlar. Madem sunucu boş, hemen ben join'imi açayım. Arkadaşlarımız katılsınlar buraya. Bir kişi beni bulacak. Yani birden fazla kişi tabii ki gelip bulabilir ama ilk bulan kişi kazanacak. Ve hani adaletli olabilmesi için de daha sonra sunucu değiştireceğim. Başka bir sunucuya gireceğim. Farklı bir bölgede saklanacağım. Ve yine aynı şekilde sadece tek bir kişi kazanacak. İlk bulan beni benden petleri alacak arkadaşlar. Hazır şöyle giriş dünyasındayım. Bence buraya bir saklanmamız var gibi. Gerçekten çok sevdiğim bir mekan var arkadaşlar. Bak şurası Steampunk Chest var ya. Hemen onun karşısında bir duvar var. Oyuna yeni başlayan arkadaşlar mesela burayı büyük ihtimalle bilmez. Eskiden canlı yayınlarda falan bayağı oynardık. Ben buraya girip saklandığım zaman abi beni bulmak gerçekten neredeyse imkansız oluyor. Dışarıdan bakınca görünmesi imkansız. Açar açmaz direkt Fatah'la Semih geldi. Halis diye bir arkadaşımız geldi. Goko geliyor. Bak bak tek tek herkes gelmeye başladı. Ama ben şimdi kamerayı öyle bir ayarlamalıyım ki hani beni bulacak olan kişiyi ilk kişiyi görmem lazım burada. Ah yoktur, elim kolum çıkmasın ama şöyle yapalım. Chatten hemen şöyle yazayım. Birazdan ipucu vereceğim onlara. Sunucu şu an dolmuş durumda mesela, bakalım şöyle. Evet, toplam 10 kişi yapmışız bile. Katılmak isteyen daha bir sürü arkadaş var. Onları diğer sunucuda artık ağırlayacağım. Aa bak birisi geldi. Hayır. Aa buldu.
Şaka mı? Harbi geldi buldu ya. Goku beni buldu. Abi nasıl buldun? Şöyle arkadaşımıza Royalty Strand'li güzel bir Dark Matter 271 TL'lik Lucky veriyorum abi. Yani helal olsun. Ah be bak buraya gelecektim çok yakın diyor Halis'te. Tüh neyse o zaman hemen farklı sunucuya tekrar giriyorum abi. Oğlum çocuk direkt gelip beni buldu ya. Gerçekten inanılmazsın. Harbi çok inanılmazsın ya. Bu sefer de şöyle yapalım. Join'imi kapatmadım. Bak tık diye hemen geldiler abi. Hani saniyesinde. Yani zaten saklanacak vaktim bile yok. O yüzden şimdi hepsini shop'a çağıralım abi. Goku bir kere kazandı. Onu bir kere daha vermeyeceğim. Çünkü hep farklı arkadaşların almasını istiyorum. Zaten o yüzden sunucu değiştiriyorum abi. Kimse kıpırdamasın please yazdım. Bu arada bir arkadaş hediye atacağım dedi. Olur yani güzel. Ben de mesela bunu sonraki etkinliğin ödülü yapabilirim. Bir de böyle sırf mesela exclusive pet ödülü verdiğimiz bir etkinlik de yapabiliriz. Evet güzel olur bence. Bayağı güzel olur. Neyse tamam arkadaşlarım da burada bekliyorlar. Şöyle bakalım bir de Kazım var. Ziyak diye bir arkadaş gelmiş. Bayağı da şekil duruyor. Aa şu kollar alınabiliyordu aslında. Bayağı da güzel duruyor. Neyse. X-Rise var. Sağ olsun bir tane exclusive pet attı. Halis burada. Semih burada falan. Tamam güzel. O zaman şimdi aslında çok kolay bir yere saklanacağım abi. Fantasy Shop'a gidiyorum. Bak şöyle saklanacağım abi. Hatta şöyle yapalım bak. Şuraya girer miyim? Şuraya atlar mıyım? Ay! Tamam dur dur dur. <laughs> Orası çok zor olacak ya. Ya onu başaramayacağım herhalde ama şurası fena değil değil mi? Burası var efsane güzel oldu. O kadar da görünmez dedim. Üstelik hani fantezi dünyasında farklı bölgelere giderlerse bence Heaven Hell falan bakın yazdım. Yani aslında buradan sadece hani fantezi dünyasında olduğumu belli etmek istedim. Giderlerse hemen şu arkaya düşecekler. Bakalım böyle etrafa da bakıyorum ki. Aa bak birisi var orada. Yaklaşıyor. He? Yaklaşıyor yaklaşıyor yaklaşıyor. Bulacak mı beni acaba? Görmedi mi? Oo beni görmedi. Bak bak nasıl dolaşıyor burada. Oğlum kandırık yaptık herhalde yani. Gidip direkt hani yerimi söylemedim. Fantezi desem direkt çünkü buraya gelecekler arkadaşlar. Yani sadece böyle yakınlarda bir yer söylemek istedim ki aslında yakın bak. Heaven'dan burası gözüküyor. Şöyle yazayım abi, Hell'den bakınca gözüküyor ama diye. Abi oradan bakınca burası gözüküyor. Bak mesela ben oradakileri şu an görüyorum. Bak zıplayıp şurada şimdi kasa kırıyorlar. Şimdi bak birisi geldi direkt anladı. Hell'den gözüküyor deyince Semih olayı anladı bence. Ama bakalım çıkıp yanıma alabilecek mi? Fatal geldi. <laughs> Semih çıldırıyor şu an. <laughs> Buldum diyor. Evet ama Fatal geldi yanıma ilk. Ona şöyle Royalty Diamond 4'lü bir tane Hardcore Lucky 269 TL olsun. Royalty'si var. O yüzden baya güzel. O zaman hemen şimdi buradan da çıkıyorum. Yine farklı sunucuya giriş yapacağım abi. Bu sefer nereye saklansam onu düşünüyorum. Aa çok güzel bir yer var. Gerçekten var ya mükemmel bir yer biliyorum. Bu sefer de gidip oraya saklanacağım ya da orayı acaba videonun sonuna mı bıraksak? O epik yeri en sona saklayacağım ki yani güzel bir kapanış yapalım. Tek dünyasında bir yer daha var ama orası da çok kazık ve orada etrafımı hiç göremiyorum. Bu sefer ilk dünyadaki yere saklanacağım. Siz çaktırmayın, şurası olacak. Arkadaşlar o zaman hemen şöyle yapalım. Tek shop'a çekelim. Hem birazcık kafaları karışır böylece. Herkes tek shop'a yazdım. <laughs> Gidip şunun arkasına saklanmam yok mu? <laughs> Şöyle. Oğlum böyle gözükmüyor karakter ha. Ah ayakkabılardan gözüküyor. Tamam şimdi bunlar buraya gelsin ki hani ilk dünyada kimse kalmasın. Abi hep aynı kişiler geliyor yalnız. Ecrin diye bir arkadaş gelmiş. Kaç kişiyiz? Exclusive pet verebilir miyim demiş. Tabii ki olur ya, ne güzel, işimize yarar. Zaten biliyorsunuz geçen günlerde benim hesaplarımı maalesef boşaltmışlardı. Fake link muhabbeti yüzünden bayağı bir canım yandı. Exclusive'lerden neredeyse hiç kalmadı. Şimdi Halis'ten bir tane Scary Cat bir de Party Cat gayet güzel. Bu arada şunun da sözünü vereyim buradan. Önümüzdeki günlerde daha farklı bir etkinlikle sizlere exclusive petler vereceğim bu şekilde yine. Birkaç kere etkinliğe katılmış arkadaşlarımıza pet vereceğim abi. Hem belki onlar da bu sayede gider. Onların yerine aramıza yeni arkadaşlar katılır. Lucky'leri veriyorum şöyle normal Lucky petler. Ziyak atalım. Ziyak da üçüncüye mi? Evet üçüncüye katılıyor Ziyak da. O ondan da bir tane party pick geldi bu arada. Hem de golden. Baya güzel ve Chestbreaker 3 özelliği var abi. Çok güçlü. Abi Scary Cat atayım mı diyor. Ha ben Kazım hiç bu arada trade atmamışım ya.
Lucky yollayalım. Ondan da bir tane Scary Cat geliyor. Exclusive petler böylece birikmeye başladı bile. Tekrar bir ricada bulunayım. Hani bundan sonraki sunucuya artık katılanlar gelmesin yazdım. Hemen shop'a geri gidiyorum abi hızlıca. Bekletmek istemiyorum. Şöyle yapacağız abi. Şimdi buradan nasıl çıkıyordum ya yukarı? Ha tamam. O uçtum direkt. Ne? Çok iyi. Daha da yukarı gider mi? Aa gitti. Eskiden buraya kadar gelemiyorduk. Abi bir şey diyeyim mi sana? Burası var ya gerçekten çok zor bir yer. Bu hoverboardlar güçlendirilmişti. Geliştirmeler olmuştu geçtiğimiz güncellemede ve hani zıplayarak baksana buraya kadar gelebiliyoruz. Gerçekten muazzam. Ya direkt gelip buraya beni bence burada bulamazlar. Hani gerçekten artık çok saçma olur ya. O kim? Ha şeydi bu Ziyak arkadaşımızdı. Bak hemen nerelere bakıyor. Hayır ya. Lütfen gelme buraya. Tamam git artık, bak burada yokum. Hayır sanki şey kokumu mu alıyorsun abi? Nasıl bu kadar emin olabilirsin ki? Hayır tamam çıkma artık oradan. Ha dön. Yok abi ısrarla bak oradan gelmeye çalışıyor. Yok ya abi harbiden inanılmaz ya. Gerçekten ama bu olmaz ya. Bir hardcore petimiz daha bu şekilde gitmiş oluyor. Hemen farklı bir sunucu. Void'e çağırıyorum. Evet. Aa aslında Void'e mi saklansam ya? Burada şöyle yukarılara çıkabiliyor muyuz ki? Sekip bir şeyler aslında yapabiliriz. Niye olmasın ki? Değil mi? Eğer çıkabilirse... Aa... Hadi canım ya. Gerçekten mi? Burayı direkt bulurlar mı ya? Void'de işte bak geldim buraya saklandım. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Abi eğer düşersem kötü ama yapacak bir şey de yok. Umarım düşmem. Abi bak burada artık yani buraya girildiğini bilmiyordum. Hayır lütfen ya lütfen lütfen. O zaman gidip şu küpün üstüne çıkmaya <laughs> çalışalım ama hoverboard kafama girdi. <laughs> Hoverboard nasıl kafama girebilir ya? Şu küpün üstüne çıkmam var mı? Abi çok kazık olur ama ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bu küpün üstüne çıkabilirmişiz aslında. Buradan aşağı inmeye çalışsam yok inmiyor. Burayı düşünürler ama hemen bulamazlar. Hadi. Ha, demin çıkmıştım ya. Şşt, alo. Ha tamam. Burada dursam direkt bulurlar. Kafam gözüküyor bence. Yani <laughs> uzaktan bakınca şuradan bir parlama oluyor sanki hafif. İpucunu verdim. Gerçekten ben çok orijinal bir ipucu oldu. Birazcık bilmece gibi oldu. Ama arkadaşlar sanırım yanlış anladılar. Trader'i falan diyor. Trader'im var oğlum. Oyunda yok ki yani. Orası plaza. Gitme plazaya. İpucu değil ki ya demiş. Nasıl ipucu değil oğlum? Tekerleme gibi ipucu verdim işte. <laughs> Bazen kendimi boşlukta hissediyorum yazdırmadı. Heceledim ama yazdırmadı. Arıyorlar, tarıyorlar. Bak her tarafa bakıyorlar. Bankaya gelmek hala kimsenin aklına gelmedi. Ama evet, tabii oralarda da saklanma yerleri var. Hatta işte demin ben yanlışlıkla aşağı düştüm. O yüzden belki aşağıda arayanlar bile vardır. Ama demek ki çok güzel saklanmışım abi. Bu şu an var ya bayağı mutluyum. Görüyorum sizi yazdım. Semih de beni gördüğünü söyledi. Hatta sanırım şuradan bana bakıyor abi. <laughs> Çıkamayacağım diyor. Bak şunun eğer üstüne çıkmayı başarırlarsa beni buradan çok net bir şekilde görürler. Aslında mesela Semih'in burada tek yapması gereken şey hoverboard alıp direkt bu binanın üstüne zıplamaktı. O kadar. Yani başka bir şey yapmaya gerek yok. Semih geldi. Oğlum o ne biçim uçarak geldi öyle be. Semih bir de ez yazıyor bak buradan. Tık diye de geldi abi. <laughs> Bir de Foxur diye birisi gelmiş yanıma ama birazcık geç kaldı. O yüzden şöyle Foxur'a da royalty iki tane pet atıyorum abi. İkinci bulduğu için. Halis yine kazanamadım diyor. Halis artık gelmeyecektin abi sen sunucuya. Diğer arkadaşlar da yine bir önceki sunucudan yani <laughs> hiç değişen bir şey yok. Şimdi bu videonun bu son sunucusu olacak. Yine birazcık daha devam edeceğim. Ama hepsini videoya almaya kalkarsam gerçekten böyle 1,5 saatlik falan bir video olacak bu. Ama şimdi kimse gelmiyor. Yani join'im açık, tek yapmanız gereken şey aslında sadece follow atmak, o kadar. Zaten gelenlerin çoğu benim arkadaş listemde değildi. Epic yer dediğim yer Glacier'de bulunuyor. Burayı nedense ben çok seviyorum. Çünkü Preston'ın üstüne basıp öyle çıkıyoruz abi yukarı. Buraya hoverboard olmadan da çıkılabiliyordu bu arada.
Yani önceki güncellemelerde zaten bende hoverboard yoktu. Bayağı uzun süredir burası benim saklandığım bir yer aslında arkadaşlar. Bak şöyle gidiyoruz. <laughs> Abi çok güzel ya. Ve bütün bir haritayı buradan görebiliyoruz. Yani hani bölgeleri böyle az çok seçebiliyoruz, öyle diyelim daha doğrusu. Goku sanırım bana elmas atacak. O tarz bir şeyler yazıp duruyordu çünkü. Hemen şöyle bir trade attım ona. 2 milyar elmas geliyor abi. Değil mi? Aynen doğru. 2B. Eğer şöyle bu videoya sizden güzel bir like yağmuru gelirse sadece 1000 like istiyorum. Yani daha önce yapmadığımız şey değil. Dark Matter Turkey'ler sizleri bekliyor olacak yani. Hiç merak etmeyin, bunlar burada kalacaklar. İpucunu da verdim. Noob olduğumuzda oynadığımız dünya. Hava biraz soğuk burada diye yazıyorum tekrar. Şöyle geçelim de abi hemen çok rahat bir şekilde görülmesin. Buraya çıkışı zaten siz gördünüz abi izleyenler. Aslında gerçekten çok basit. Tam gel ve kap peti derken Kazım geldi abi. Beni buldu. Gerçekten burada bayağı kuvvetli ya bunlar. Yani 270 TL petler bir hayli işine yarayacak bu arkadaşların. <laughs> X-Rise'e geldi. Birazcık geç kaldı. Bitirdim mi hardcore petleri? Şaka maka baksana. Zaten bitsin abi. Ben kullanmadığım bütün petleri zaten sizlere veriyorum bu oyunda. Hani bundan sonra daha da fazla vermeye başlayacağım. 1 milyar burada Sigma Muhammed'den elmas geliyor. Etkinliklere katılan bütün arkadaşlara buradan teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde bu tarz şeyler yapabiliyoruz. Asıl amaç zaten aslında burada eğlenmek, güzel vakit geçirmek, böyle birazcık farklı şeyler yapmak oyunda. Ve açıkçası siz olmadan zaten bu tarz şeyler de yapamayız. Eğer seri hoşunuza gittiyse dediğim gibi çok daha güzel şekilde bunların devamı gelecek. Bundan sonra Dark Matter petler, ondan sonra exclusive petler, Roblox alakalı daha fazla video için kanala abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Ayrıca şöyle güzel bir like bombardımanı sizlerden bekliyorum artık. Oo, Huge Rock gerçekten mi? Agility 1 var, bir best friend. Oy <laughs> abi. Var ya, efsane oldu ya. Myrus Art avatarı da yakıyor arkadaşına. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.